Evet arkadaşlar, şimdi Autoit programının nasıl kullanılacağını göstereceğim. Kurulumu yaptıktan sonra Recorder'ı da indirin. Bunu da Autoit klasörün içine taşıyın. Autoit X3. Tamam. Record'u da indirdim. Ben buraya taşıdım. Siz de indirip farklı yerlere taşıyıp kullanabilirsiniz. Recorder dışında bir de şey var. Autoit penceresi var. Mouse koordinatlarını vermek için kullanılıyor. Şunu da açmanız lazım. Şimdi buradan mouse'u gezdirdiğiniz yerde koordinatları görebiliyorsunuz. Şunu bir screen yapmanız lazım. Tüm ekranı alması için. Şimdi şurada da DLL dosyası var. Bunu da şeyin içinde kullanacağız. C Sharp'ın içinde. C Sharp'ı açtık. Boş bir dosya oluşturduk. Ondan sonra şimdi şuraya bir de picture box yerleştirelim. Şöyle bir şey olsun. Mouse'u burada gezdirmeye çalışacağım. Şimdi şuradan bunu eklemeniz lazım. Referanslara nasıl ekliyoruz? Add reference diyoruz. Şu DLL dosyasının adresine gidip onu buluyoruz. O da şurası.
Şuradan bulup DLL'i eklemeniz gerekiyor. Şuradan eklediğiniz zaman buraya gelecektir. Sonra şu satırı yazıyoruz. Sonra bir nesne oluşturuyoruz. Nesneyi oluşturduktan sonra işlem tamam. Şimdi Windows pencereyi hareket ettireceğiz. Nereye? 0'a 0 noktasına taşıyacağız. Hangi pencereyi? Form 1 ismindeki pencereyi. Pencereyi taşıdıktan sonra ben mouse'u pencerede oynattıracağım. Şimdi butona tıkladım. 0'a 0'a taşıdı. Şimdi buradan koordinatları alacağım. Tam şu köşeyi alabilirsek çok güzel olur. Onun için şunu açacağım. Daha net görmek için. Tam köşeyi yakalamaya çalışıyorum. Evet. Şimdi klik işlemi yaptırmayalım. Mouse move işlemi yaptıracağım. Mouse'u o karede hareket ettireceğim. Bunun için benden sadece koordinatları istiyor. Onu da gireceğiz şimdi. 327, 73. Hız ne olsun? Görebilmemiz açısından 10 yapacağız. Şimdi ben bunları kaydedeceğim her defasında uğraşmamak için. Şimdi buraya tıklasın. Sonra şuraya tıklasın. Evet, burası iyiymiş. 560'a 76. Şunu bir kopyalayalım. Sonra şuraya gelsin.
Hadi be kardeşim. 560. Sonra şu adresi alalım. Tamamdır. Şimdi hareket ettirelim bakalım. 560'a 319'a gidecek. Ardından 560'a 319, bu 76 olacak. 327'ye 320 olacak. Şimdi bunu da 20 yapalım. Şunu 75 yapalım. Her ikisini de güzel. Bunu da tekrarlayıp dursun. Bir sonraki videoda farklı özelliklerini de göstereceğim. Pencerenin açılmasını bekleme falan. Gördüğünüz gibi mouse verdiğiniz koordinatlara göre hareket ediyor. Bu kadar. Bir sonraki derste pencere açılması, pencere üzerindeki hareketleri göstereceğim.